Evet arkadaşlar, Muhammed'in Lifan Pony'yi revizyona alacağız. Biraz modifiye edeceğiz. Yılların yaşlanmışlığı birikimi var üstünde. 3 yıldır falan bizde sanırım. 3 yıl oldu. Rahat 3 yıl oldu. Şimdi motor ilk aldığımızda bir bujisini değiştirmiştim. Yağını değiştirdim arada. Onun haricinde de hiçbir şey yapmadık. 3 yıldır da kullanıyoruz. Şimdi deposunu boyayacağız. Yılların getirdiği eskime var. Koltuğuna yeni bir kılıf. Top case'ini düzgünce yapacağız. Motor bakımını yapacağız. Ondan sonra biraz kendine gelsin, yenilensin. Şimdi solo tarzında bir video çekeceğiz tadilat kısmında. Yapmadığımız bir video, bakalım nasıl olacak. Şimdi önce motoru yıkamakla işe başlayalım. Motoru bir benzinliğe gidip orada yıkayacağız. Sonra garaja getireceğiz, sökmeye başlayacağız. Benzinlikte görüşürüz. Oto yıkama. Benzinliğe geldik. Hava muhtemelen 7-8 derece, götümüz dondu. İki tane de jeton aldık. 10-10-20 lira. Bakalım kaç para patlayacak bize bu revizyon.
Köpükten köpük kaldı.
Kirlendin Muhammed. Evet, motor.
Tamam yaptık sıkıntı yok.
Şimdi bak, basınçlı birden fırlamasın elinden. Atıyoruz jetonu. Basma. Bas. Muhammed, motoru yıkadık. Şimdi sence ne eksik?
Yıkadık mı? Be.
Aldın mı bez?
Demedim.
Demedim. Şimdi ıslak motora mı binip gideceğiz?
<laughs>
Öyle maymun gibi bakarsın işte. Ama baban getirdi bez.
Aha. Kurtarıcı.
Ha.
Ver.
Oturacağımız yerden başla. Motor getirdik, yıkadık. Motor aslında yıkanınca da güzel oluyormuş. Çok fazla yıpranmamış. Şimdi motorda ne yapacağız? Top case bağlantı yerini sökeceğiz.
Söküyoruz.
Koltuğu sökeceğiz. Koltuğu ya kaplayacağız ya da döşeme alacağız. Depoyu sökeceğiz, boyayacağız. Ama deponun orijinal sticker'ı var. Orijinal sticker'ını bulmamız çok zor. Bulursak yenileceğiz, bulamazsak boyayacağız.
Evet.
Daha retro tarzı bir şey yaparız depoya. Ondan sonra motor bakımına gelecek. Motorda işte quick shifter, kaydırmalı debriyaj, işte turbo falan <laughs> takarız belki.
Evet.
Yağını değiştireceğiz, bujisini temizleyeceğiz, karbüratörü temizleyeceğiz. Motorunda zaten bir şey yok, gayet güzel gidiyor.
Evet.
Hatta lastiklerimize bakın, lastikler. Şöyle daha ışığı aldığı bir yere gidelim.
Şuradan gel.
Hiç yüzlükte böyle bir lastik gördünüz mü? Rosso'lar burada. Rosso scooter. Niye scooter? Çünkü scooter ebatı olduğu için scooter. Bakalım söküme başlayalım. Şimdi başlayalım sökmeye. Top case bağlantı. Demir diyeceğim ama demir değil o bizde.
Tahta.
Plywood, suya dayanıklı plywood'dan.
Ne lazım buna?
Şimdi alyan lazım ona.
Evet, 8.
Ya bu düşecek öbür düşecek, ne yapacağız?
Ben geldim. Yavaş. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Size bisküvi kalmıştı.
Bisküvit.
Ben kendisine kabuz dağıtayım mı?
Tamamdır. Top case çıktı.
Arkadaş hayvanların en çok sevdiği. Ne kadar şey
Şimdi direksiyon düzelt, depoyu kaldır, bir tutan bir yeri var mı?
Yok gibi ama bir şey de tutuyor mu?
Tut, çek yukarı.
Çıkıyor.
Aha. Depoyu elimize aldık. Tamamdır.
Artık elinle. Elinle artık. Saatine bok edersin. Avucunu savurma. Eline gelirse de tablonun içinde tut.
Bayağı gevşedi.
Aç hadi be aç. Çıkarma tablonun içinde. 2 sene önce almıştık bunu.
Kapkara oldu.
Hala güzel ateşliyor aslında.